Tane <clears throat> projeden bahsettiniz. Bir taraftar gecesi olsa, e, takımın, oyuncuların, yönetimin, taraftarın hepsinin böyle bir bütün halinde e, birlik beraberlik içinde geçirebileceği bir gün, bir gece olsa bu
Tabii gerçekten.
Bu zor bir şey değil aslında.
çok bu çok etkili olur ki <clears throat> çok yakın zamanda e, P şeyde e, Spor Toto birinci Lig'de e, Adana Spor var.
İnşallah olur.
E, on dokuz yıllık e, başkanlık sürecini bırakan bir ekipten sonra yeni bir başkan geldi. E, ilk yaptığı iş bu oldu. Bir gece düzenledi, oyuncuları, taraftarları bir araya getirdi, yaptı.
Ya yıl, yılda bir defa düzenlense yeter ya. Yılda bir defa.
Çok da hani e, bu işin e, maddi tarafı da yok onlar için. Çünkü zaten e, gidip de örnek veriyorum e, Doğanay Otel'in sahibine ben burada taraftar gecesi düzenleyeceğim, bana yardımcı olur musun dediğinde adam hiçbir şey talep etmez.
Beklemeden.
Kendi yapar her şeyi de. Çünkü Alanya Spor der burada.
Ya sorun değil, taraftar da versin abi, parasından değil, biz taraftar da versin, sorun değil, bilet yapsınlar. Ne bileyim beş yüz olur. Şu günün şartlarla mesela altı yüz olur.